Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Sen Çal Kapımı dizisinden konuşacağım arkadaşlar. Şimdi ise videomuza geçelim. Fox TV'de ekranlarının en beğenilen programlarından olan Sen Çal Kapımı dizisinde Eda karakterlerine hayat veren Hande Erçel sosyal medyanın en çok konuşulan isimleri arasında yer alıyor. 19 milyon daha fazla takipçisi bunlarla eğlenceleri çok güzel geçiyor arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Sizler bilgi hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. Anında en iyi videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olun ve yorum yapın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.